Akülü tekerlekli sandalye neden mi çok önemlidir? Akülü tekerlekli sandalye engelli bireylerimizin hayatın tam içerisinde olabilmesinin ön koşuludur. Sevgili Oğuz'un hikayesi de tam olarak böyle. Engelli bireylerimizin sosyal hayata tam ve eşit katılımı için kendilerine uygun akülü tekerlekli sandalyesinin olması çok önemlidir. Bazen sizler için çok basit olan yaşam alanları engelli bireylerimiz için çok zor olabilmektedir. Bunları aşabilmeleri için de kendilerine uygun bir akülü tekerlekli sandalyeye ihtiyaçları vardır.
Yani mutluyum, anlatamıyorum, tarif edemiyorum. Çünkü şimdi şöyle bir durum var, her şey çok ani ve hızlı gelişti. Yani bizim gibi yine bu süreci yaşayan birçok insan var. Özellikle genç olmamız, bir çocuğumuzun olması, yani hayatta her şey devam ederken bir anda yani değişik duygular. Yani hastalığın süreci, yani onu kaybetmek, daha sonrasında yaşadığımız zorluklar. Bir de açıkçası bu süreçte kendimizin, yani şöyle söyleyeyim, hakkımızda olan şeylerde de çok fazla problemler yaşadık. Çok fazla şeyler bizim için çok zor ve yorucu oldu. Böyle bir şeyi öğrendiğimizde, buraya geldiğimizde bizi hiç bekletmediler. Bu kadar kısa sürede sonuç alabileceğimi hiç düşünmüyordum. Onun için çok mutluyum. Çünkü bir yıldır, yaklaşık bir yıldır bir evin, bir sorumluluğun hem eş olarak, bir anne olarak, çalışan da bir insan olarak her anlamda maddi manevi yükünü taşıyordum. Ve süreç sadece bununla beraber değildi. İşte geçim, işte emeklilik, heyet, bir ton şeyler, eşinizin işte ileride ne olacağı, nasıl bir yol izleyeceğimiz, bir hasta olarak onun psikolojisi, başlarda bizi tanımıyordu, konuşma yoktu, hiç ayağa kalkma yoktu ki hiçbir zaman olmadı. Sadece şunu yani söylemek istiyorum. Bugün ilk defa bir şeye çok kolay ulaştığım için, hakkı olan bir şeyde onun da özgürlüğüne bu kadar rahat ulaşabileceğini, aslında bunun her insanın hakkı olduğunu, bu açıdan bugün o yüzden de çok mutluyum. Hem başardığım için hem çok rahat bir şekilde bunu eriştiğimiz için içim daha rahat olacak. Çünkü hayatımız devam ediyor. Dışarıda da oluyorum, okulda oluyorum, çocuğum var, evim var. Onu daha rahat bırakabileceğimi, istediğinde de her yere gidebileceğini mutluluğu bence çok güzel bir şey ya. Bu özgürlük bile çok güzel bir şey. Bunu yaşayanlar bilir diye düşünüyorum. O yüzden size de tekrardan çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği olarak halen derneğimize başvuran binlerce engelli bireyimiz akülü tekerlekli sandalyesini beklemekte. Sizleri Türkiye Omurilik Felçlileri Derneği'nin projelerine desteğe davet ederek engelli bireylerimizin akülü tekerlekli sandalyelerinin teslimindeki mutluluğa ortak olmaya davet ediyorum.